Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben İlker, bugün sizlerle birlikte karşınızda Guns of Boom ile ve bu adamın tişörtü ateşliymiş. Şimdi fark ettim. Neyse, bugün sizlerle birlikte Guns of Boom oynayacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi ben e, bu oyuna birkaç kere oynamıştım. E, onu ondan da böyle silahlar falan aldım. Adamı döndürebiliyoruz böyle, adam e, kafasını falan görebiliyorsun. Neyse. Şuradan hemen bir kasamızı açalım. E, tamam bunları al. Neyse, buradan görevlere bakalım. Burada sadece savaşıyorsunuz, o kadar. Böyle adamları e, öldürmeye çalışıyorsunuz. Takımlı takımlı. dörde dört e, takımlı yapacağız. Ben aslında bu oyunu daha yeni başladım ama iyiyim yani. O kadar kötü değilim de. İyi, burayı seviyorum. Tamam. E, bugün sizlerle birlikte Guns of Boom, evet. Guns of Boom aslında güzel bir e, oyun. yüz milyon kişi indirmiş. Yani Roblox kadar var en azından arkadaşlar ama ee, valla Roblox'tan iyi mi bilmiyorum. Şu silahı seçelim. Bu silahla daha hızlı gidiyoruz. Roblox'tan iyi mi bilmiyoruz. Böyle. Şimdi adamı üstünüze doğru doğrulttuğunuz zaman bak şöyle silahınızı silahını silah söyledim, silahını alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben buradan istediğim birkaç silah alabiliyorum. Böyle bir özelliği var bunun. Abi artık geber ama ya. Nasıl bir şey ya? Şimdi biz şu silahla başlayalım. Bu silahı çok seviyorum çünkü ben. Neyse, hadi başlayalım. Böyle dört kişilik takım oluyorsunuz arkadaşlar. Bak, bomba attım mesela. Ama adam daha önce öldü bombadan. Neyse, böyle takımınız her öldüğünüz kişi bombayla öldürdüğünüzseniz falan yüz yüz artı artı yüz falan veriyor. Ben bakın bomba attım, direkten direkten geberiyor. Bu kadar, anladınız mı? Ama mesela siz ölünce karşı takıma puan geçiyor. Bu kadar kolay bir oyun. Şimdi benim sekiz tane bombam kalmış. yirmi yedi tane jeneras-, rejenerasyonum. Ama ben çok rejenerasyon kullanmıyorum ama bomba çok kullanıyorum. Aslında bu kadar bomba kullanmamam lazım. Çünkü bence yanlış bir şey. Geber abi. Sen de geber. Ölmedi ya. Nasıl bir şey bu ya? Bazen de böyle olabiliyor. Tam böyle ıı, şey yaptığınızda, böyle tam adamın üstüne doğru fırlattığınızda, bakın şimdi size bir de bu silahı göstereyim. Böyle yavaş gidiyoruz. Kusuruma bakmayın ama bu silah bence çok iyi ve adamları eziyoruz şu anda. Neyse. Bakın şimdi arkadaşlar. İzleyin bakın. Bir kill.
iki kill. Nasıl ölmedi o? Ne biçim bir şey? Neyse asist verdi en azından. Adamlar şu anda yeniyoruz. Ama hiç belli olmaz. Bu oyun tam e, şey tam sonlarda bir keresinde son dakikada adam bombayla öldürmüştüm. O yüzden kazanmıştık arkadaşlar. Neyse şuradan. Öldü mü? Ölmedi. Neyse işte böyle adamlar şu anda yeniyor. Neyse. İşte böyle bir oyun arkadaşlar. Ee, daha çok bu oyunu oynamamı istiyorsunuz arkadaşlar. Yorum ve like atmayı unutmayın. Neyse at gitsin şunu. Geber. Abi neden ölmüyor bunlar ya? Abi adam da çok iyiymiş yalnız. Neyse. Burada başında ne var falan diye gösteriyor adamların. Adamların ne yaptığını falan gösteriyor. Bugün de var ya ayağımı vurdum, ayağım kanıyor şu anda. Ayağım kanıyor kanıyor, video çekiyorum. Aklıma bu geldi, ayağım kanıyor. Ha, video, hemen video çekmeliyim dedim. Patla. Evet tamam. El bombasıyla öldüğünüzde arkadaşlar tamam on beş puan verir ve adamlar şu anda bizi eziyor. Neyse bir buçuk dakikamız kalmış. Ben de bu adamla birlikte buradan gidersek herhalde kazanabiliriz. Geber abi artık. Sen de geber. Sen de geber. İki, arkadaşlar bir keresinde arda arda on iki kişi öldürmüştüm. Yani sürekli de jenerasyon basıyorum. Neyse. Arda arda on iki kişi öldürmek bence çok iyi bir şey. Yani arda arda. Ama yani üç kişi üstüme geliyor mesela. Geber. Bak el bombasından mesela çok fazla para veriyor. Bakın mesela bunun Kevin, Kevin L M Z'nin çok az şey kaldı ve elli sekiz saniye, hemen koş koş abi koş abi koş abi. Şuradan hemen adamları öldürmem lazım. Kevin'i falan öldürmemiz lazım. Koş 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 koş. Mermi dolduruyor mesela. Geber Allah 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 geber. Ne oldu? Oyun, oyun bitti herhalde arkadaşlar. Neyse. Ee, kim kaç jeton vermemiş ama iyi. on bir kişi öldürmüşüz. İyi. Yenmişiz. Evet ve de yenmişiz. beş yüz altıya dört yüz doksan dokuz ama benim gördüğüm kadarıyla bence e, çok garip bir şey olmuş. Neyse işte böyle seviye atlayabiliyorsunuz. Şuradan benim ismim Red Nine. Ee, evet şuradan şöyle devam edelim. Bir kere, bir kere daha savaşa girelim arkadaşlar. Sonra bu videomuzun sonuna geleceğiz. Çünkü savaşlar bayağı bir uzun sürüyor. Yani öyle böyle değil. Ee, hemen başla. Yani bayağı bir uzun sürdü dediğime bakmayın. üç buçuk dakika falan ama bazen yani harbiden berabere kalıyorsunuz. O yüzden maçı bir beş dakika uzatıyor falan. Ee, Rumurluk oluyor ve ben şunu seçiyorum. Ben bununla daha... Bu ne? Ah düştü.
Evet, şu anda ben hiçbir şey demiyorum çünkü çok saçma bir şey oldu orada. Abi öldüm. Nasıl abi, adamın silahı... Şu an konuşamıyorum. Neyse. Ee, adamın silahı acayip kötü ve beni beni direkten öldürdü yani. Geber abi ya. Abi bir şey yapma. Abi hemen jenerasyon bas abi. Hemen jenerasyon bas. Hemen jenerasyon bas. Tamam gel abi. Şurada adamlar var mı? Bakın şimdi. Ajan X yapacağım. Yapamayacağım çünkü bir adam gördü beni. Ajan X yapıyorum bebek. Yapamıyorum. Neyse. İşte bu böyle. Şu, şunu göstereyim arkadaşlar size. Ee, bu da böyle bayağı yakına girmeniz lazım bunu ateş etmeniz için. Ama e, bakın. Ama bu yani iki vuruşta neredeyse öldü, öldürüyorsunuz adamları. Adamları iki vuruşta öldürüyorsunuz ama bence ben bu silah daha kullanışlı. Efsane silah daha fazla kullanışlı. Çünkü adamları daha taramalı olduğu için daha çok tarıyor. Bir de makineli tüfeğimiz var. Şurada az önce gösterdiğim gibi. Ama o çok yavaş gidiyor onun arkadaşlar. Ben onu sevmiyorum. Kullanmıyorum da ayrıca. Neyse ve bombam kalmamış. Geber abi. Sen de geber. Ama öldüm. Neyse e, bu az önce gösterdiğim silahın ismi Alay Bozan. E, bence bence bu silahı kullanın arkadaşlar. Bu oyunu indirmek ve yüklemek istiyorsanız ya da oynamak istiyorsanız bu silahı kullanın. Çünkü bu silah yani yükseltin derece. iki, ikinci seviye, üçüncü seviye falan yükseltin. Yani bu oyun bu oyun valla oyuna başladığınız saniye takılacağınız bir oyun yani. Buna böyle oyuna böyle takılırsınız bu. Bu öyle bir şey oyun değil yani böyle böyle yani hiç sevmeyeceğiniz, gideceğiniz falan. Ee, efsanesi ikinci seviye mesela adamın. Neyse ee, şu anda yeniyoruz. Az bir farkla adamlar yani arkadaşlar ben neden bunu az bir farkla diyorum? Ee, çünkü e, adamlar her an yetişebilir yani arda arda üç kişiyi öldürürler ve direkt yani knockout oluruz. Ve sen burada ne yapıyorsun Bedat Akır? Abi adam abi o öldürmüş ha. Adamın canı kaç? Adamın canı da azmış ha. Neyse. Gidelim şöyle. Ee, bence bu çok güzel bir oyun. Hem iki açıdan hem şey için güzel bence. Geber. Görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle herkes bir öldürüyor, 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 öldürüyor. Neyse böyle bir oyun. Bakın farklar yaklaştı. yüz falan oldu. Bir buçuk dakika. Bence biz yeneriz. Bak şimdi arkadaşlar bu, bu üçüyle birlikte biz böyle sürekli öldürüp öldürüp dururuz abi. Abi siz sıkın oradan.
Mesela o arkadaş bomba attı ve beni öldürdü. İşte tek bir player kaldı. Gördünüz mü? Böyle bir oyun yani bu. Ee, asist vermiş. Neyse üç yüz yirmi dörde iki yüz yirmi dört otuz dört oldu. Neyse arkadaşlar, şimdi burada her an öldürebilir yani. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir hiç belli olmaz arkadaşlar. Ve bakın gördünüz mü böyle yani. Hiç belli olmuyor. Her an yani biz mesela iki yüz kırka sıfır falan onun gibi bir şey yeniyorduk. O maçı yenildik arkadaşlar. Nasıl oldu bilmiyorum. Adamlar hack açtı herhalde, böyle bir oyun. Bu oyunda da hilesi var arkadaşlar. Bütün silahları eline almış. Oyundaki en güçlü silahları almış arkadaşlar. En güçlü silahlar bize tek atıyor. Evet, böyle bir şey var. Bence çok saçma olmuş. Ee, bence adam hack açmış yani, hile hile kullanmış. Hack, hack de arkadaşlar böyle Minecraft'ta, genellikle Minecraft'ta kullanılıyor ama burada da hack var. Ee, şimdi arkadaşlar hack şöyle bir şey. Ee, ee, yani şey yapıyorlar hack'i. Yani şöyle vurdukları saniye direkt şey oluyor. Ölüyoruz falan. Bakın böyle de bir silah var. Böyle de var. Abi adam beni öldüremiyor yalnız ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben mermi değiştirene kadar adam beni öldürmesi lazımdı. Hemen rejenerasyon kullanıp kar. Yendik herhalde. Adam hala bana ateş ediyor. Öldüm arkadaşlar. <laughs> Neyse bu bölümümüzden burada sonuna geldik. Bir dahaki bölümümüz için bir dakika. Bir de biz üç kişiymişiz arkadaşlar. Neyse şuradan e, girelim hemen. Bir de dört bin yüz altmış iyi para var. Artık de giyotini alayım mı? İğne kaç? İğne çok pahalıymış. Giyotin mi daha iyi sizce, savaşçı mı? Ne yapalım? Savaşçıyı yükseltelim. üç yüz paraya tamam. Ee, şimdi bir de av tüfeklerinden alay bol yok tüfekler. Makinalı tüfeklerden Hans var ya bizde. Buffalo'yu görev ödülü. Anubis. Anubis çok fazla. Ee, şimdi Hans'ı üçüncü seviye yükseltelim. Yükseltemiyormuşuz. Neyse. Bir o zaman tabanca, bıçak. Bıçaklardan şunu alabiliyor muyuz ya? Pençe, cerrah falan. Bu bıçaklar çok önemli şeyler aslında. Ee, band, bandanalar da çok pahalıymış ya. Bacaklara şunu almak için bayağı para lazım. Bunların hepsi şey lazım. E, altın lazım da. Şu maskelerden kostümler, nişanlar. Bunlar zormuş arkadaşlar. Neyse. E, bir tane silah alalım olmadı. Şuradan giyotini alalım. Ama biz hala birkaç kere ne yapsak söyleyeyim mi? Giyotini yükseltelim. iki bin çok pahalıymış. Neyse. Ee, bu bölümümüzde burada sonuna geldik. Ve adamımız da size cayır cayır yan-, yanıyormuş. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu paylaşırsanız ve e, beğenirseniz çok çok sevinirim. Neyse bu bölümümüzün de burada sonuna geldik. Bir dahaki bölümümüzde hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.